Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte F NAF e, tier list yapıyoruz. Ama yani pek fazla bir şey bilmediğim için, için muhtemelen buraya dolup taşıyacak, her neyse. E, bilmiyorum. C, B, A, S derece. Bununla başlayalım. Mangle. Mangle. S de değil, B de değil. A. Balon Boy. B. Oh. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın. Hiçbir bilgim yok. Of. Kanka. S mi? S ya. Kanka hepsi S bence şu onları. Bunlar değil mi lan? Yoksa bunlar mıydı? Hatırlamıyorum. Oo, ismini bilmiyorum ama çok iyi ben. Çok iyi diye biliyorum. S mi A mı S mi A mı A mı S mi A S mi? A S gitti neyse. Oo, Puppet. Ka Puppet'in ne şeyi vardı hatırlamıyorum. Ama Puppet durmuyor oğlum ya. E A A. Bir yönü var diye hatırlıyorum ama unuttum. Bu ne? Ya aşağılar. O Springtrap S. Normal. Normaller kardeşim. Aha. Bu ne oğlum ya, bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama yani balon C diyorum. Ya balon boyla neden bu kadar boktan? Bu ne oğlum? Google'dan mı çektim fotoğrafını? Her neyse. Bilmediklerimi en arkaya atayım. Ne lan bu? Oğlum bu ne bunun? Her neyse. Ama korkunç bir şey. Şu yeşilleri bilmiyorum ben tek galiba. Fongoy. Neden böyle bir karakter var şimdi? Ya vaki. Bütün, bütün balon boylar burada toplandı ha. Bu an, nerede o kanka? Bir tane şey vardı. Bir tane pezevenk vardı, böyle siyahlıydı. Sen miydin lan?
Aynen o. Hatırlamıyorum ama bu net olarak be. Bütün canavarları çağırıyoruz pezevenk. Aa. Ha ben bunu hatırlamıyorum ya. Bu şey miydi? Yem miydi? Neydi oğlum? Yem miydi? Neydi ya? <laughs> FNAF bilgimi karıştırmayın. Çok iyi biliyorum kesinlikle. Bana güvenebilirsiniz. Bu bütün karakterler eski oğlum. Ha. Oğlum bu karakterler kanka. Ben bak bir bakışta korktum oğlum zaten, bu ne? Ben dişlere akıyorum kanka. Ya bu bunu bunu biraz şey bunu çekebiliriz. Aa, baksana oğlum. Bu muydu lan? Halloween'lar geliyor. Halloween'ı oynamadım. Bu yüzden bunu buraya atıyorum. Ama korkunçtur ya. E, Balon Boy'un bir üstü işte. E, bilmiyorum. Ama Balon Boy'un da en üstüdür yani. Hoş geldin abi. <laughs> Aa, Puppets'in bir gerisi yani. Ha? B, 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 B. Balon Boy'dan da o çıka. A. Ya bunlar bu değil. Aa, normal karakterleri buraya atmışız. Unutmuşum. Bu bildiğimiz şey ya muhtemelen. Normal yani. Şimdi bu ne oğlum? Neden böyle bir karakteri var? Asiktir. Hayda, bu ne? Neden böyle bir karakteri var? Hepsini ata... Siyahlı bir sürü adam varsa biraz bilirim yani. Eee... Bu ne lan? Aa, altıma sıçarım yani. Yine altıma sıçtım. Bu ne oğlum? Ka ama yani. Ya, ya A ya da S. S. S'e bayağı bir adam geçti ama. Onu fark ettim. Bir sonunda bir değişiklik yaparız, sıkıntı yok. Bunlar toy, toylar kanka, toylar B ya. To, toylar B ya. Toylar B kanka. Ha bu R P pan. Sonra bakarık. Toylar kanka, toylar bok gibi. Toylara gerek yok.
Toylar. Bu da toy. Yine toy. Kaç tane toy vardı lan? Unuttum. Ee, kaç tane toy var arkadaşlar, ben de bilmiyorum. Bu, bu da size soru olsun. Attım bile. Neden böyle karakter var? Kaç tane şey var ya? Her neyse arkadaşlar. Eee... Ka ben bunu oynamadım ya. Görmedim. Oynadım, oynamadım değil de görmedim. He. Aa yani o kadar abartmaya gerek yok. Eee toylar, toylar, toylar. B katman uçuyor. Hepsi zaten toy kanka. Ha bu dışında bu. Ha, bunu da oraya atabilirdim de. Yani. Ama bunları görmedim o yüzden. Neden böyle bir karakteri var? Pardon B kanka. Adam disk misk yapıyor. Bunun veledi vardı, veledi var. Kanka pezevenk koşuyordu. Tek bir koşusu var yani. Ya koşusu ya kapıyı tabi tabi. Küfür etmek istemiyorum. Anladınız zaten siz. Ya ben bunları görmedim yeşilleri ya. Yeşiller mi geldi şimdi? Yeşil, A, A ya at işte. Elçip mi bu? Elçip. Neden böyle karakter var? To A. Kanka ben bunu görmedim ama. O yüzden ha. Bu ne oğlum? Hiç tanıdıklarım yok ha. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ya bu ne ama ya? Üf, A diyelim. Buna da A diyelim. E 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 buna da A diyelim. Buna da A diyelim. Buna da A diyelim. Buna da A diyelim. Tamam. Tamam oldu. Evet arkadaşlar. FNAF'tan hiçbir bok anlamadığımı size söylemek istiyorum. Ya, tek emin olduğum bu Golden Freddy kanka ya. <laughs> Golden Freddy içinizden, içimizden geçer yani arkadaşlar. Bir de bu elemanı biliyorum. Ya bazen korkunç, bazen korkunç değil. Her neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.